Merhaba, ben Oğuzhan Akgül.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Bu işi iki bin on birden beri başladım bu sektöre. iki bin on dörtten beri Fethiye'de bulunmaktayım çiğ köfte üzerine.
Fethiye'nin ilk, ilk çiğ köftecileri arasında bulunuyorsunuz siz de.
Evet evet ilk üç veya dördüncü çiğ köfteci aynı anda açıldı zaten bunlar.
İçinde bulunduğumuz dönemde de çiğ köfte dükkanları bayağı yaygınlaştı Fethiye'de. Bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz?
Bu genel olarak pandemiden sonra oldu. Mesela şöyle söyleyeyim, çok müşterim de açan oldu. Şu an kırk beş elli küsür, belki daha fazla çiğ köfteci var Fethiye'de. Hani eline iki yüz elli üç yüz bin lira para geçen bu işe girmeye çalıştı ve girdi. Şu an çoğu çiğ köfteci devretmek zorunda çünkü şu an piyasada kurtarmıyor bu fiyatlar.
Bu işin püf noktaları nedir? Herkes bir heyecanla açıyor sonra batıyor diyorsunuz.
Ya batıyor demeyeyim de hani işi bilen yapmalı. Şimdi baktığınız zaman Fethiye'de gıda üzerine döner sektörü de aynı şekil, çiğ köfte sektörü de aynı şekil. Önüne gelen açmaya başladı ve bu nereye kadar gideceğini biz de bilmiyoruz ama Allah herkesin yardımcısı olsun. Hani rızkı veren Allah, hani bir şey diyemeyiz, herkes açabilir. Ama biraz daha dikkatli konumlar, dikkatli yerlere açmalarını tavsiye ederim.
Buradan son olarak ne söylemek istersiniz bu işi yapmak isteyenlere?
Vallahi mantıklı hareket etsinler. Yoksa herkes açabilir. Sonuçta hani rızkı veren Allah, herkes ekmeğini yer. Bunda bir sıkıntı yok. Ama aşırı derecede çoğaldı ve şu an ben baktığım zaman elli tane çiğ köfte üzerine dükkan varsa bunun yirmi beş otuz tanesi devren kiralık, devren satılık. Hani insanlar hani ucuz maliyetli bir iş diye bu sektöre giriyor ama çok büyük zararlar edebiliyor ve ona dikkat etmeliler.